Arkadaşlar, Forum MEB sitesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı Kişisel Bakım Eşyalarımız Metni Cevapları sayfa 54'ü işleyeceğiz. Kişisel Bakım Eşyalarımız Metni Cevapları sayfa 54. Soru. Masanın üzerine karışık halde bulunan eşyaların numaraları örnekte olduğu gibi doğru bölüme yazınız. Okul eşyalarını yeşil, kişisel bakım eşyalarını mora boyayınız. Kişisel bakım eşyaları 6 numarada tırnak makası, 4 numarada sabun, 5 numarada diş fırçası, 8 numarada tuvalet kağıdı, 9 numarada ise tarak var. Bunlar kişisel bakım malzemeleri arkadaşlar. Okul eşyalarına baktığımız zaman 3 numarada cetvel, 1 numarada silgi, 2 numarada defter, 7 numarada kalem tıraş, 10 numarada ise kalem bulunmakta. Söylediği gibi okul eşyalarını yeşil, kişisel bakım eşyalarını mor ile boyayınız. Evet arkadaşlar, sadece bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında açıklamada bulunan linkten Forum MEB sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi dersler.